Hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Başlatıyorum. Başlatıyorum.
Sordum.
Değerli basın mensupları, hepinize hayırlı geceler diliyorum. Öncelikle geçmiş bayramınızı ve sizler üzerinden de aziz milletimizin geçmiş bayramını tebrik ediyorum. Mevsim itibariyle ve de şu anki meteorolojik verilerden kaynaklı olarak yangın riskinin çok yüksek olduğu bir bölgede, bir lokasyonda bulunuyoruz.
Yedek mikrofon nerede? Yedek mikrofon yedek.
Bugün on iki yirmi bir itibariyle Mesudiye mahallesinde meydana gelen yangına on iki otuz beş gibi ekiplerimiz gerekli müdahaleyi yapmış bulunmakta ve o andan itibaren de bütün ekiplerimiz gerek hava gerek kara her türlü araç, gereç, donanımla bu mücadele başarılı bir şekilde yürütülmekte. An itibariyle yaklaşık yirmi derecelik bir hava sıcaklığı, yüzde altmış civarında bir rutubet, otuz bir kilometre saat gibi de bir rüzgar hızı var. Bunlar tabii ki rutubet yüksek gibi olsa da gün içerisinde ve belirli bölgelerde rüzgar hızındaki anormallikler e, yangınla ilgili e, tabii bazı olumsuzlukları da beraberinde getirmiştir. Yaklaşık beş yüz altı yüz hektar civarında bir alan zarar görmüştür. E, bu beş yüz altı yüz hektarlık alanın tabii ki tam olarak e, tespiti inşallah yangın kontrol altına alındıktan ve gerekli ölçümler yapıldıktan sonra daha net olarak ifade edilebilecek durumda olacağız. Teselli bulduğumuz en önemli husus herhangi bir gerek insan noktasında gerekse e, canlı hayvan noktasında herhangi bir zayiatın olmaması. AFAD yetkililerinin de yine paylaştıkları gibi iki bin dört yüz civarında vatandaşımız zarar görmemeleri, yangından olumsuz etkilenmemeleri için bulundukları mahallelerden tahliye edilmişlerdir. Bu tahliye çalışmalarıyla birlikte yangın söndürme çalışmaları da büyük bir hızla sürmektedir. Yine an itibariyle on tane uçağımız, on yedi tane helikopterimiz ki bu helikopterlerimiz ta başından beri yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürmektedir. Ee, yüz yetmiş dokuz arazöz, yirmi bir tane ilk müdahale aracı, yirmi dokuz da iş makinesi olmak üzere oldukça yeterli denilebilecek düzeyde alanın küçüklüğünü dikkate aldığımızda bir iş makinesi grubumuz da vardır. Ben sadece bakanlığımızın müdahale ekibinde yer alanları ifade etmek durumunda olur ise bin dört yüz altmış altı personelimiz ve yüz otuz da gönüllü kardeşimiz olaylara aktif olarak yangın söndürme çalışmalarına katılmış durumdalar. Tabii ki bizim bir de idari helikopterlerimiz var. Sadece, e, su atan uçak ve helikopterler değil, aynı zamanda gözetleme için, keşif için kullandığımız helikopterler var. Üç adet de böyle bir helikopterimiz var. Yine yoğun olarak, bakanlık olarak, genel müdürlük olarak kullandığımız bir adet İHA'mız yine aktif olarak devrededir. Onlardan elde edilen görüntüler çerçevesinde kendi mevcut teknolojik altyapımız ve yazılımlarımız, donanımlarımızla birlikte karar verme süreçleri de başarılı bir şekilde sürdürülmektedir. Daha önceki yangında sıklıkla dile getirilen, işte kimilerine göre gece görüş özelliği olan helikopter ama bizim ifadelerimizde gece görev yapabilen helikopter olarak tanımladığımız helikopterler şu anda devrededir. Belki sizler de medya mensupları olarak, basın mensupları olarak bunların, e, çalışmalarını duyuyorsunuz. E, tabii ki biz de açıkçası, e, böyle bu vasfı olan, e, ve su atan, e, helikopterlerle ilgili bunları da bakanlık olarak, Orman Genel Müdürlüğü olarak ilk defa test ediyor olacağız. Bunların performanslarını da gör-, gözlemleme imkanımız olacak. Çünkü artık, e, bakanlığımızın envanterinde bu helikopterler de var ve bu helikopterler bu şekilde kullanılıyor, kullanılıyor olacak. Tabii ki Belki bir Marmaris yangını, hani kısa süre önce yine birlikte yaşadığımız bir yangın olduğu için onunla bu yangın mukayese edildiğinde şu anda siz basın mensuplarının da bizim de hissettiğimiz gibi bir nereden geldiği, estiği belli olmayan bir rüzgar söz konusu. Bu rüzgar lokasyon olarak da farklılık arz ediyor. Biraz da bizi e, aslında rahatsız eden de odur. Bazı bölgeler var ki o bölgelerde rüzgarın hızı çok çok düşük ama bazı bölgeler var çok çok yüksek. Yine bundan yaklaşık bir kırk beş elli dakika önce aralarında neredeyse bir buçuk iki kilometre mesafesi olan iki ayrı noktaya atma dediğimiz hadiseyle birlikte bir anda bir parlama meydana geldi. Ve o parlama arka planında bu rüzgarın etkisinin olduğunu bizim kendi teknik ekibimiz de açıkça ifade ettiler. Dolayısıyla işimizi biraz zorlaştıran, şiddeti ve yönü kestirilemeyen, meteorolojinin verilerine ve paylaşımlarına göre de e, sahada farklılık arz eden böyle bir rüzgar etkisi var. Şu anda dediğim gibi rutubetle ilgili bir problemimiz yok. Bize göre de bu rüzgar e, gerçekten belki gecenin ilerleyen saatlerinde e, etkisini, gücünü kaybedecek. Ama asıl olan bu karadan vereceğimiz mücadele. Bu mücadele de başarılı bir şekilde yürütülüyor. Bu bin dört yüz altmış altı bizim kendi personelimiz, yüz otuz tane gönüllü ve diğer, e, kurumların, onların da vermiş oldukları destekler, bir yüz yetmiş dokuz tane de bizim kendi aracımız var, iş makinelerimiz var, ilk müdahale araçlarımız var. Bunlarla bu çalışmayı yürütüyoruz arkadaşlar.
Efendim özellikle yangının e, rüzgarla birlikte yayılımı var. Şu an kaç bölgede etkili yangın? Tespitleriniz nedir bununla ilgili?
Şöyle, zaten çok büyük bir alan değil. Yani yine Marmaris yangınıyla zihinde kalıcı olması bakımından bir mukayese için söyledim. beş yüz altı yüz hektar diyoruz. Hatırlanacak olursa beş bin hektarın üzerine çıkmıştı. Yani yaklaşık onun onda biri nispetinde. Ama tabii ki yangının seyriyle bu bağlantılı olarak değişebilir. Temennimiz, arzumuz bunun daha ilerlememesi noktasında. Bu söylemiş olduğumuz beş yüz altı yüz hektarlık alanın içinde de yerleşim yerleri var. O yerleşim yerlerimizde çok şükür herhangi bir yangın hadise, pardon, herhangi bir şey hadisesi de yok. Yani oralarda bir yanma, can kaybı vesaire de söz konusu değil. Dolayısıyla yani onları da eğer çıkacak olursak belki bir dört yüz hektara düşme ihtimali de var.
Yangının çıkış nedeniyle ilgili belki onu da e, sizler aracılığıyla milletimize e, iletmemizde yarar var. Bundan öncekinde malumunuz e, aşırı alkollü olduğu ifade edilen bir kişi iki farklı noktada bu yangının ateşini, tabiri yerindeyse e, fitilini ateşlemişti. Ama burada e, bir elektrik trafosundan e, çıktığı şu anki tespitlerimiz arasında, ama kesin değerlendirmeleri ilerleyen saatlerde gün içerisinde yine sizlerle paylaşacağız.
Efendim, dumandan etkilenen orman işçileri vardı. E, sayıları belli mi? Bazısının hastaneye sevk edildiği söyleniyor. Bununla alakalı bilgi var mı acaba?
Şu aşamada çok önemli, kayda değer bir beş kişi olarak o kardeşlerimiz zaten bizim bu orman yangınlarımızda onlar gerçekten birer cengaver.
Beş kişiydi.
Biz onlara aynı kara kuvvetleri gibi, ordumuzun kara kuvvetleri gibi orman teşkilatımızın onlar da kara gücünü oluşturuyor. Ve onlar buna alışıklardır. Normalde biliyorsunuz değerli arkadaşlar, dünyada e, bırakın yansın e, mantığı vardır. Bunu söylediğimde tabii şöyle bir sonuç da çıkarıyorlar. E bizim insanımızın hayatı kıymetli değil mi? Değerli arkadaşlar, bu coğrafya için hayatını feda edenler hangi maksatla ve muratla bu canlarını feda etmeyi göze alıyorlarsa, orman ve ormanın içindeki sadece ağaç değil, ağaçların arasındaki canlıları kurtarmak, ağacı kurtarmak, insanı yaşatmak, kurtarmak için verilen mücadele de aslında aynı. Dolayısıyla biz dünyadan bu yönüyle de ayrışan bir ülkeyiz. İşte bir ya paralel veyahut da karşı atış dediğimiz veya ikisinin miksi olan, karışımı olan bir hibrit uygulamayla biz sürekli yangına gerek karadan gerekse de havadan mücadeleyi bir arada yapan bir ülkeyiz. Ve bunda da gerçekten çok şükür başarılı bir ülkeyiz. yüz seksen üç yıllık mazisi ve geçmişi olan kocaman bir Orman Genel Müdürlüğümüz var, Orman Teşkilatımız var. Cumhuriyet'in neredeyse yaş olarak iki katı yaşta ve bu teşkilat gerekli tecrübeye sahip ve bu kardeşlerimiz de o dumana, o işte dumandan etkilenmeye rağmen hemen iyileştiklerinde tekrar görevlerinin başına geri dönebilmektedir. Tabii bu kardeşlerimizin işini gerek araç gereçlerimiz ki bunlar kara araçlarımız, bir de hava araçlarımız ve bu hava araçlarımız siz basın mensuplarının inşallah vatandaşlarımıza aktaracağı önemli bir konu olur. Bu da hani işte bu gece görüş veya da gece görev yapan adına ne dersek diyelim ama biz Buna gece görev yapan helikopterler diyoruz. Bu helikopterleri de bu çerçevede kullanmış olduk. İnşallah ülkemizin bunlara ihtiyacı olmaz ama bu coğrafyanın orman varlıklarının yüzde elli beşi son derece yangına hassas ve biz de coğrafya olarak böyle bir hassas bölgede bulunuyoruz. Muğla'mız da bu konuda başı çekiyor. Bu yangınlar olacak ama arzumuz, temennimiz bunların en az düzeyde olması, vatandaşlarımızın, e, teyakkuz halinde olması, gördükleri en ufak bir eksiği, noksanı, yanlışı anında ihbar etmeleri ve ormanı hep birlikte korumamız. Yani bizim yirmi bir bin Orman Genel Müdürlüğümüzün çalışanı var. Biz yirmi bir bin çalışanla yedi yüz seksen bin kilometre karelik bir, e, işte yeşil vatanı, ormanı kastederek söylüyorum, yeşil vatanı tek başımıza koruyacak değiliz. Koruyacak olan hep birlikte bu aziz millet, bu aziz vatandaşlarımızdır. Ben ilginiz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.